Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tavuklarımızın teneffüsünü yaptırıyoruz. Şu tavuğumuzun 10. günü oldu. Bir kontrol yapalım dedik. Şöyle flash kapatmışım ha. Tamam kızım, sen git de yat. Bakın. Ayna gibi parlıyor. Büyük ihtimal boş yumurta. Bunu şöyle bir ayıralım. Bir kızımız da geliyor. Çabuk olmamız lazım. Bakın bu dolu yumurta. 1. Bu da dolu. 2. Bu da dolu. Güzel. 3. Bakalım. Bu da dolu. 4. Şuna bakalım. Bu da dolu. 5. Tamam. 6'da 5 güzel. Güzel bir oran. Bu yumurtamız da boş. O yumurtamızı eledik. Şimdi bu kızımızın <clears throat> 9. gün ama altındaki çoğu yumurta boş. 2-3 tanesi falan dolu. Onları da bakacağız işte. Çok güzel bir çıkım alırız. Ama ondan çok az alacağız gibime geliyor. Çünkü yumurtaları boş. Geçelim, teneffüs bitmiştir. Hadi gidin yatın. Videoyu başlatmadan önce zaten gelmeye çalışıyorlardı. Ben almadım tabii içeriye. Kontrol yapacağız diye. Bakalım yattılar mı? Aferin benim kızlarıma. Yumurtam azalmış. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bakamamışım ama. Daha çok kızımızın yumurtası var altlarında. Bunun daha az. Bu daha sonradan başlamıştı. Ne hikmetse kıskandı bunu. Ertesi gün hemen gurk düştü bu da. Hadi kızım benim. <laughs> Bu daha üstün arkadaşlar. Bu dövüyor onu. Büyük ihtimal onu ayıracağım. Çünkü bunun daha fazla yumurtası var. Dolu. 5 tane yumurta bunda var. 2-3 tane de bunda var. Bunu sandığa atacağım büyük ihtimalle. Çıkarsınlar da bir civcivlerini. Tamam. Allah'ın izniyle. Horozumuzu salalım. Pablo'muz hastaydı arkadaşlar. Şu an maşallah halen gibi oldu. Nesi olduğunu hemen açıklayayım. <clears throat> Bak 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 bak. Diş değiştiriyordu. Bol bol ateşlendi falan. Bir de aşısının biri tam değildi. İkinci parazit aşısı. O da biraz bağışıklığını düşürmüş herhalde. Serum filan yedi. <clears throat> İğne filan yaptırdık. Allah'a şükür olsun ki şu an çok iyi durumu. <clears throat> Pablo gel. Gel oğlum. Al al al. Al Pablo'mu. Al benim oğluma.
Bugün bayramın 3. günü. Pati veriyor bakın. Öbürünü ver. Öbürü. Öbürü. Öbürünü ver. Aferin benim Pablo'ma. Ver öbürünü ver. İşte pati. Pati. Ver. Şş, pati ver. Pati ver. Pati pati. Pati ver. Eşek. Pincher cinsi köpeğimiz. Adı Pablo. Öbürünü ver. Şşt, öbürü. Öbürü. Bunu ver. Bunu ver. Pablo bunu ver. Ver lan. Ver. Pati ver. Pati ver. Pati. Isırmayı bırak. Aa dur. Şunu bir sustur ya. Bu niye böyle? Şşş Pablo. Hayır. Şşş. Daha küçüktü ya. Çok küçüktü arkadaşlar yerlerinde. Yarısı kadar filandı. Ya nasıl ısırmış tam süresinden ısırdığı yer bir de ya. Durun gözükmüyor şu an. Bir odaklasın. Odakla lan. Aha. Kızardı ya. Şurayı ısırmış. Ah, bugün sıkıcı geçiyor. Daha yeni başladık güne ama yani yapacak bir iş kalmadı. Bak şimdi bak nasıl saldıracak bak. Burada bakın. Şş, Pablo. Tut, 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 tut. Saldırmıyor zaten. <clears throat> Alışmış arkadaşlar artık birbirlerine. Alıştılar yani. O yüzden sıkıntı yapmıyorlar. <clears throat> Kurtlarımıza bu kadar gezme yeter bugünlük. Kalkıp belki hem suya içerler. Hem yerler su içerler belki. <clears throat> Düşecek aşağı. İnşallah Allah'ım güzel bir çıkım nasip eder. İçeri inşallah karanlık değildir. Değil, değil, değil. Evet, bir tane yumurtanı aldık. Bunu da çok yumurtasını alacağız yarın. Bakalım, hadi bakalım. Hayırlısıyla 5 tane yumurtamız inşallah çıkar da. Daha düşüğü de çıkabilir tabi Allah. İnşallah 5'ini de çıkarmayı nasip eder. Bugün yerim sana lan. Şimdi tipe bak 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 şuna bak. Şşt.
Arkamdan geldi. Göz nasıl oynuyor bu? Çok garip hayvanlar ya. Sen ne diyorsun? <laughs> Bakar mısın arkadaşlar, ne garip hayvanlar. Tavuklar çok garip hayvanlar cidden. Şu camı açalım da havalansın. <clears throat> Şu da fol yumurtası. Ya ilk yumurtalar yani bu. Yani bunu şey olarak kullandım yani. Belki de bu yüzden düştüler zaten. Gurk. İhtimal bu kızımızın yumurtası. Çünkü iki tane yumurta almıyorduk ve bu follukta yatıyordu sadece. İki tane yumurta almaya, bu yumurtlamaya başladıktan hemen hemen bir ay sonra ya da 3 hafta sonra mı ne, iki yumurta almaya başladık. Bir hafta yaptı. Ondan sonra yani aralıklı öyle bir gün aralıklı falan yapmaya başladı. <clears throat> Az yumurta yaptı. Yani bu 20 tane yumurta yaptıysam misal 20 tane olmamıştır da bu 5 tane 10 tane, 10 tane bile yoktur hatta. 5-7 adet civarı falan yapmıştır. Az yaptı bu, çok az yaptı. <clears throat> Ama bu maşallah. Hesaplayalım bir dakika. Kaç yumurtamız vardı? Bunun altında 8 <clears throat> Bunun altına 8 yumurta mı koymuştum ben? 7 mi koymuştum? Ben 7 koymuştum. Buna da 9 koymuştum. 8 kaldı. <clears throat> 16 tane yumurta koymuşum ben bunların altına toplam. 7 tane orada vardı. <clears throat> 23 tane yumurtamız var. Mış. 23 değil mi? Aynen. Bakayım. Aynen 23 tane yumurtamız varmış. <clears throat> Onun 15'ini bu yaptıysa geri kalanını da yapmıştır. Ya bu çok fazla yaptı yani. Yarı yarıya değil yani. Çok aşırı fazla yaptı buna göre. Ya maşallah diyelim. Nazar değmesin. Bu kızımız ayağa erken de başladı. Ya bu çok erken düştü buna göre. Bunu kıskandı galiba. Tavuklar kıskanç hayvanlar arkadaşlar. Bir de gurkluk bulaşıcıymış bunlarda. Biri gurk düştü mü devamı geliyormuş. Böyle öğrendik yani. Alo. Bunu çok seviyorum arkadaşlar ben ya. Şunun kafası çok küçük. Hoşuma gidiyor. Kendi büyük, kafası küçük maşallah. Bunun da kendi küçük. Çok hoşuma gidiyor bakın. Şöyle göstereyim. Ne kadar küçük.
Bu daha büyük yani. Şöyle göstereyim bak. Bak bunu sarıyorum elimle. Şeyini öyle belini, sırtını. Ama bunun <clears throat> saramıyorum. Neyse rahatsız etmeyeyim, yatsınlar. Bunu öyle ha. Dün böcek ilacı yaptım. Şeye mesela. Böcek vardı çok fazla. Hepsi ölmüşler. Neyse videoyu da fazla uzatmayalım o zaman. Biraz da güvercinlerimizi gösterelim. Ha, şu takımı hiç göstermedim ben size arkadaşlar. Bak, şurada bir takımımız var. Jumbo dişimiz. Jumbo erkeğimiz. Bakalım yavru almaya çalışıyoruz. Aldık birkaç tane. Onları da göstereyim sahiplenebileceğiniz hayvanlara. Hemen kısaca gösterelim. Şu telefonu şuraya koyayım. Düşecek yoksa cebimden. Bismillah. Şu iki jumbo'yu sahiplenebilirsiniz. Şunu, bir de şunu. Bir de şu büyük dumanlı erkek var ya, onu sahiplenebilirsiniz. Şöyle bakın. Üçü aynı kadrajda zaten. Şu iki jumbo'yu. Bir de şunu. Diğer kalanlar bizde kalacak, bize ait. Şöyle onları da göstereyim. Maşallah esirgemezsek çok seviniriz arkadaşlar. Allah. Kolum acıdı ya. Tam kötü yerine vurdum ya. Şu kemik yerine bakın. Şurayı. Da çizik oldu neyse. Burada da acil en iyileri yani sahiplenebileceğiniz. Hemen göstereyim. Şu ala var. Bu alayı sahiplenebilirsiniz. Şu dişi alamız var. Bunu sahiplenebilirsiniz. Beyaz kalacak. Neyse, çekil hayvan. Şurada bir tane erkek alamız olması lazım. Bakayım. Aynen yatıyor şu an orada. Bu da o dişi alanın şunun eşi. Onları takım olarak sahiplenebilirsiniz. <clears throat> Buradan fiyat veremiyorum. Instagram Kaaninan Instagram Kaaninan _05, Face'de Kaaninan ulaşırsanız cevap veririm. Bunun eşi değil bu. Bunu niye kovalıyor ya? Bunun eşi burada yatıyor bakın. Bozun. Bozun eşi. Şunun.
<laughs> Önüne geleni kovalıyor. Bakın jumbo yavrumuz da var orada bir tane. Ha biraz şey bakımsız kaldı herhalde. Hop, hop, hop. Yavaş. Bakın bu bunun eşi. Ladik'ten gelme kuşlar arkadaşlar. Bana hediye geldi. Buradaki yumurtalara bakmamıştım bunlar. Bakalım bir. Bunlar da onların bozların yumurtası aynı. Bunlar bunları bırakmış. Şuraya koyalım da. Başka kuş yumurtlar belki. Şey zaten onlar. Sahte yumurta. Bir tane daha jumbomuz var ya. Jumbo ne yaptın? Şöyle maşallah demeye esirgemeyelim. Jumbo'ya bakın. <laughs> Gel bakayım, gel bak bak nasıl vuruyor bak. Bak nasıl vuruyor bak. Dur gel. Bakın. Maşallah maşallah maşallah. İnşallah çift tepe atar da. Babası bak onlara babası. Burada da mı var lan? Yumurta var. Ama sonrası yok. Burada ne var? Bir şey yok burada. Bir şey yok, tamam. Atıyor mu? <clears throat> Bakalım başka gösterebileceğimiz bir şey yok ya. Tamam, geçelim. Sahiplenebileceklerinizi gösterdim. Bu erkeği de sahiplenebilirsiniz. Aynalı erkek. Kızıl var herhalde sahiplendirilecek yanlış hatırlamıyorsam. Acil sahiplenebilecekleriniz ala var. Diş ala. Küçük ala nerede? Küçük ala. Burada. Küçük ala. Bir de alanın eşi var işte. Bir de o alanın şunun bir de gök kardeşi vardı. Nerede acaba? Şu mu? Ya şu ya da şu olabilir belki. Bilmiyorum tam. <clears throat> İçeride başka yok. İkisinden biri ya da şu da olabilir. Bilmiyorum. O üçünden biri. Şu olmayabilir ama başkası olabilir. Neyse geçelim. Gösterdim sahiplenebileceğiniz kuşları. Şu an 5 adet acil. Yok lan 5 değil. 6 adet sahiplenebileceğiniz acil kuş var. Baba ne yapıyorsun? Hadi videoyu kapat. Hadi kapat videoyu hadi. Bitir. Bitir.
Evet, bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. <clears throat> Videoya like atıp kanala abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kurban Bayramınız yeniden mübarek olsun cümle Müslüman kardeşlerimin. <clears throat> Bugün niye konuşamıyorum ben ya? Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.